Merhabalar. Şunu hiç düşündünüz mü? Yani olağanüstü sonuçlara ulaşmak için illa daha çok çalışmak gerekmiyor belki de. Belki de sır şaşırtıcı bir şekilde tek bir doğru şeye odaklanmakta yatıyor.
Evet, ilginç bir bakış açısı.
Bugün tam da bu konuyu Gary Keller ve Jay Papasan'ın Tek Şey yani The One Thing kitabından aldığımız notlarla sizin için biraz daha derinlemesine konuşalım istedik.
Güzel bir kaynak seçimi.
Amacımız aslında şu, bu kaynaklardan yola çıkarak hayatınızda veya işte neyin gerçekten önemli olduğunu nasıl bulabilirsiniz ve buna odaklanmak neden bu kadar büyük fark yaratabilir? Bunu anlamanıza yardımcı olmak. Çünkü başarı yolu bazen çok karmaşık görünüyor, değil mi? Biz biraz basitleştirelim diyoruz.
Kesinlikle. Ve kitabın çıkış noktası da çok çarpıcı bence. Hani meşhur City Slickers filmi vardır. Oradaki karakter Curly'e sorarlar hayatın sırrı nedir diye.
Aa evet, hatırladım o sahneyi.
Cevabı neydi? Tektir şey. İşte kitabın bütün felsefesi aslında bu. Yani yapabileceğin yüzlerce, binlerce şey bir kenara bırakıp asıl yapman gereken, en büyük etkiyi yaratacak o tek şeye odaklanmak.
Yani önceliklendirme aslında.
Gibi ama daha da keskin, yazar buna ilginç bir şekilde küçük düşünmek diyor. Yani odağı daraltarak büyük sonuçlara ulaşmak.
Küçük düşünmek. Bu başta kulağa biraz ters geliyor, değil mi? Bize hep tam tersi, büyük düşünmemiz söylenir genelde.
Hı hı.
Peki o zaman bu kritik tek şeyi nasıl bulacağız? Yani tamam odaklanalım da neye?
İşte kitabın en güçlü aracı burada devreye giriyor. Çok net bir soru öneriyorlar. Yapabileceğim öyle tek şey nedir ki onu yapmakla diğer her şey daha kolay veya gereksiz hale gelsin.
Oo, bu soru gerçekten güçlü. Durup düşündürüyor insanı. Yani sadece önemli olan ne değil de onu yapınca diğerleri ya kolaylaşacak ya da gereksiz kalacak.
Aynen öyle.
Vay, bu domino etkisini başlatan ilk taşı bulmak gibi bir şey o zaman.
Tam olarak öyle. Ama işte çoğumuz bunu yapamıyoruz. Neden? Çünkü bazı yaygın yanılgılara inanıyoruz. Mesela her şey eşit derecede önemli yalanı.
Ah evet, günlük koşturmacı içinde her şey acilmiş gibi geliyor.
İşte o. Ama Pareto ilkesi yani 80-20 kuralı bize neyi gösteriyor? Sonuçlarımızın çok büyük bir kısmı, kabaca %80'i, çabalarımızın küçücük bir kısmından, %20'sinden geliyor.
Yani aslında her şey kesinlikle eşit falan değil.
Değil tabii. Önceliklendirme yapmak şart. Kitap da bu yüzden o klasik, bitmek bilmeyen yapılacaklar listeleri yerine sizi asıl hedefinize götürecek, özenle seçilmiş maddelerden oluşan bir başarı listesi oluşturmayı öneriyor. Daha odaklı, daha net.
Anladım. Bir diğer büyük yanılgı da şu meşhur multitasking meselesi. Yani aynı anda birçok işi yapabilme becerisi.
Sanki ne kadar çok iş yaparsak o kadar iyiymişiz gibi bir hava var. Ama bu gerçekten verimli mi?
İşte o da büyük bir yanılgı. Stanford Üniversitesi'nden Clifford Nass'ın araştırması var bu konuda. Çok net sonuçları. Multitasking yapmaya çalışanlar her bir göreve ayrı ayrı odaklananlardan daha başarısız oluyorlar. Her ölçümde hem de.
Nasıl yani? Daha mı yavaşlar, daha mı çok hata yapıyorlar?
İkisi de, çünkü beyin aslında aynı anda iki şeye tam olarak odaklanamıyor. Sadece görevler arasında çok hızlı gidip geliyor. Ve bu sürekli geçiş hem zaman kaybettiriyor hem de hata yapma riskini feci şekilde artırıyor.
İtiraf edeyim, ben de kendimi sık sık bu tuzağa düşerken buluyorum. Özellikle bilgisayar başında çalışırken. Bir sürü sekme açık, bir yandan mail, bir yandan başka bir iş.
Çok yaygın bir durum bu maalesef. Peki bu bilgiyi, yani bu yanılgıları fark ettik diyelim. Pratiğe nasıl dökeceğiz? Nasıl odaklanacağız o tek şeye?
Evet, asıl soru o.
İşte o kilit odaklanma sorusu burada tekrar devreye giriyor. Hani şu yapabileceğim öyle tek şey nedir ki diye başlayan soru. Bunu sadece büyük hayat hedefleriniz için değil,
Hayattaki tek şeyin ne gibi mi?
aynen onun gibi büyük resim için ama aynı zamanda günlük hatta anlık öncelikleriniz için de sormalısınız. Yani bu büyük hedefime ulaşmak için şu anda bugün yapmam gereken tek şey ne?
Anladım. Yani hem makro hem mikro düzeyde kullanılıyor bu soru.
Kesinlikle. Kitap buna şimdiki ana hedef belirleme diyor. En büyük vizyonunuzu, en uzak hedefinizi alıp onu şu an atmanız gereken en önemli adıma, bugünkü somut bir eyleme bağlıyorsunuz.
Bu çok mantıklı. Uzaktaki bir hedef göz korkutucu olabilir ama bugünkü bir adım daha yönetilebilir hissettirir. Peki, o adımı belirledik. Sonra?
Sonrası belki de en zorlayıcı kısım, zaman bloklama. Yani bulduğunuz o tek şey için takviminizde gerçekten özel, bölünmez, kesintisiz bir zaman dilimi ayırmak.
Kendine randevu vermek gibi yani.
Tam olarak öyle. Ve kitap bayağı iddialı bir öneride bulunuyor. Mümkünse her gün, özellikle de enerjimizin en yüksek olduğu sabah saatlerinde en az 4 saatlik bir blok ayırın diyor.
4 saat mi? Her gün. Vay canına, bu gerçekten radikal. Çoğu insanın çalışma düzenine pek uymaz gibi.
Radikal ama düşününce mantıklı. Eğer olağanüstü sonuçlar istiyorsak, en önemli işimize olağanüstü bir odaklanma göstermemiz gerekmez mi?
Doğru söylüyorsun. Peki, bloğu ayırdık diyelim. Asıl mücadele onu korumak sanırım.
İşte orası kritik.
O zaman dilimini her ne pahasına olursa olsun korumak. Bu e-postalara bakmamak, telefonu sessize almak, toplantı taleplerini reddetmek. Yani dikkat dağıtan her şeye o süre boyunca kararlılıkla hayır diyebilmek demek.
Bu çok zor ama özellikle iş yerinde falan insanlar sürekli bir şeyler istiyor.
Kolay değil kesinlikle. Ve odaklandığınızda kaçınılmaz olarak diğer işler birikiyor, bir kaos hissi yaratabiliyor. Kitap diyor ki bu kaosu kabul etmelisiniz. Her şeyi aynı anda mükemmel yapamazsınız. Odaklanmanın bir bedeli var.
Anladım. Kaosu kabul et. Peki başka ne lazım bu bloğu korumak için?
Enerjinizi iyi yönetmeniz şart. Yani bu yoğun odaklanmayı sürdürebilmek için fiziksel ve zihinsel enerjinizin yerinde olması lazım. Uyku, doğru beslenme, egzersiz gibi temel sağlıklı alışkanlıklar olmadan bu iş yürümez.
Peki tüm bu çabanın, bu odaklanmanın, bu kadar hayır demenin somut getirisi ne oluyor sonunda? Neden bu kadar önemli bu tek şey meselesi?
Kitap bunu domino etkisi metaforuyla çok güzel açıklıyor. Doğru tek şeyi bulup ona odaklanmak aslında sıradaki en büyük domino taşını devirmek gibi. O devrilince kendinden sonrakini deviriyor ve böylece başta küçük görünen bir hareket zincirleme bir reaksiyonla devasa bir etki yaratabiliyor.
Yani başarı bir anda olmuyor da böyle adım adım domino taşları gibi inşa ediliyor.
Aynen öyle. Ardışık olarak inşa ediliyor. Bir başarı diğerini getiriyor. Ve işin ilginç yanı bu tek şey genellikle daha derin bir amaçla, bir anlam duygusuyla bağlantılı oluyor.
Hani bir Noel şarkısındaki Scrooge gibi mi? Amacı değişince her şey değişmişti.
Harika bir örnek. Evet, onun gibi. Hayatınızda net bir amacınız, bir nedeniniz olduğunda tek şeyinizi bulmak ve ona sadık kalmak çok daha kolaylaşıyor. Bu amaç size zorluklar karşısında dayanma gücü, yani bir nevi yakıt sağlıyor.
Bu hayatın sonundaki pişmanlıklarla ilgili o meşhur araştırmayı da aklıma getirdi. Hani hemşire Bronnie Ware'in yazdığı, insanların ölüm döşeğindeyken en çok pişman olduğu şey neydi?
Evet, çok dokunaklıdır o. En büyük pişmanlık. Keşke başkalarının benden beklediği hayatı değil, kendime karşı dürüst olduğum, kendi değerlerime uygun hayatı yaşama cesaretini gösterseydim.
İşte bu belki de çoğu zaman kendi tek şeyimize, bizim için gerçekten neyin önemli olduğuna odaklanmamaktan kaynaklanıyor, değil mi?
Çok olası. Tam olarak öyle. Özetleyecek olursak, olağanüstü başarı dediğimiz şey, her yöne deli gibi koşuşturarak değil, tam tersine en önemli tek şeyi belirleyip tüm enerjinizi, tüm odağınızı ona yönlendirerek elde ediliyor.
Ve bunun yolu da o odaklanma sorusunu sormaktan, acımasızca önceliklendirmekten ve en değerli varlığımız olan zamanımızı bir kale gibi korumaktan geçiyor.
Kesinlikle. Formül aslında basit gibi görünüyor.
Doğru hedefi seç, ona kilitlen ve geri kalan her şeyi en azından şimdilik göz ardı et.
Ama işte o göz ardı etme kısmı ve o odaklanmayı sürdürme kısmı inanılmaz bir disiplin ve cesaret istiyor.
Evet, uygulama kısmı işin zor tarafı.
O zaman dinleyicilerimize üzerinde düşünecekleri bir nokta bırakalım. Kitabın da dediği gibi başarı gerçekten içeriden başlıyor. Siz ilk domino taşı olmalısınız. Peki sizin için şu anda kendi tek şeyinize doğru bir adım atmak adına yapabileceğiniz o ilk küçücük tek şey nedir acaba?